Haramın mümessilleri şeytan ve kafir cinler ve erba kabiselerdir. Şeytanlar vesvese, cinler vehim ve vehim verir. Ervah kabiseler sıkıntı yapar. Erba kabise seyrettiğimiz filmler, iz, e, dinlediğimiz müzikler, subliminalın dışında yediğimiz haramlar, kokladığımız Bulunduğumuz ya yanlış mekanlardan üzerimize siner bu. Koku, sigara içmediğin halde sigara içen ortamdan sigara sindiği gibi. Hı. Tamam mı? Dolayısıyla ervah habiseler şöyle yapar. Canım çok sıkılıyor ya. Ha, bu şekilde kendisini gösterir. Yoku var gösteren düşünceler, zanlar dışarıdan cinlerden gelen telkinlerdir. Vesveseler ise varı yok eden yani imanlı imansızsın, abdestli abdestsizsin dedirden vesveseldir. Bak bütün kategoriyi de gösterdim bak. Hangisi vesvese, hangisi benim? Şu şudur. Vesvese neyle yok olur? Zikirle, evratla, amelle. E, Ve ile yok olur cinlerin şeyi? Risale-i Nur'u tetebat, Risale-i Nur'u bol bol okumayla. Erva kabise nasıl yok olur veya var olan gider? Haramlardan yani terkleri yaparak, terk ederek. Tamam arkadaşlar?